O zaman
Evet, bu nedir? Uzaylı çıktı.
uzaylı mı? Aa, güzel konu.
Abi hemen geliyor. Bir tane uzaylı dünyamıza geliyor ve bizim ülkemizdeki demiri istiyorlar. Çünkü ülkelerinde hiç demir yokmuş.
<laughs> O kadar vizyonsuz bir ülke.
Hani <laughs> aynen. Böyle hani plastikmiş falan, kırılıyormuş. Hani arabalar falan hep böyle kağıttan mağıttan. Demir yok gezegende. Hani ne yapacağız? Demişler ki dev bir mıknatıs yapalım. Dünyadaki tüm demiri çekelim gidelim böyle. Hurdacılardan UFO'lar geliyor. Demiri alıp kendi ülkesine götürüyorlar. Aynen.
Pazarlık yapıyorlar ama.
Daha sonra bizim hurdacılar bu uzaylılarla anlaşıyor falan böyle onlara yapıyor. Ve demir geliyor. Herkes mutlu barış içerisinde.
Space Scrappers.
Yarış.
Bergama Sanayi Yer Odası Başkanı'yla el
İşte bu.
Aynen böyle. Çöp möp vermişler böyle çıkıcı.
Bu arada tam şey oldu.
<laughs> Alıyorlar.
Edgar Wright filmi oldu bu.
Doğru.
Dünyanın sonu falan vardı ya. O kafada komedi olabilir yani bu film. Konusu.
Güzel bir giriş direkt mıknatıs.
Güzel güzel.
Bence uzaylılar gelirler ve giderler abi.
<laughs>
Hiç daha takılmazlar.
vazgeçerler.
Durmuyor değil mi böyle?
Ha, kafası çalışır.
Peki sizce gelecekler mi bir noktadan sonra?
Uzaylı mı?
Ha?
Ben geldiklerini düşünüyorum. Bence burada oldular ve sonra gittiler.
Geldiler.
Gittiler mi sonra?
Dediler ki sikeyim böyle medeniyeti. Muhtemelen böyle bir şey yaşandı.
Ya da çok ileri bulup utanmış da olabilirler. Cahil uzaylı gelmiş mesela. Ya biz anlamayız şimdi abi. Hani gidip <laughs> çalışıp öyle gelelim falan. Daha da geriymiş.
Ya ben hep böyle uzaylıların yürüyen patateslerden ibaret olduğunu falan düşünmeye <laughs> başladım. Hani hiç öyle düşünüyoruz ya çok zeki bunlar. Hani muhteşem karakterler.
Malmış değil mi? Uzaylı var, rezalet.
Ya böyle konuşmayı bile bilmiyor.
Allahu Ekber! <laughs>
Uzaylılar!
Bayağı korktum lan.
Uzaylı geldi kanka. Ben de çok korktum ya.
Tamam tamam demeyeceğim öyle bir şey bir daha.
Altıma sıçtım şu. Acayip derecede.
Yalnız bu cin geldi. Sen uzaylı diyordun.
Evet.
Bu bence Dabbetül Arz tarzı bir şey.
Abi demek ki uzaylılar da
Geliyor.
Niye hayatta olduğumuz gibi burada olamıyoruz?
Linç yeriz.
Linç yeriz diye mi yani?
Çünkü olmadığımız kısım bile ciddi eleştirildiği için yavaş yavaş açardık mesela bir süre sonra.
Herhalde.
yani ama o da senin bir kişisel alanın ya kamera dışındaki kısmı. Hani onunla
Bir farkı kaldı mı artık abi?
ya kalmadı ama yine de
Ha, birçok anlamda, birçok şekil ve formda kalmadı. Yani atıyorum bence bu şeyde zaten başladı. Kim Kardashian dönemi başladı. Hani onlar onu ilan etti artık. Böyle bir kafa var.
Evet.
Hayatımızın içine girin.
Hı.
Zaten YouTuber'lık müessesesi bunun üzerine kuruldu.
Hatta Osbourne sonlardan önce bak.
Hatta
Ozzy
Doğru söylüyorsun.
şey
Osbourne.
Doğru, Osbourne daha önceydi.
Jackass'teki o Bam Margera falan da yapıyordu onu aslında.
MTV'nin
Daha da geriye gidersen.
Doğru.
bir MTV kafasıydı bu yani.
MTV kafası aynen.
İlk olarak Perihan abladır.
<laughs>
<laughs> Orijinal çıkış abi.
Mahallenin.
Mahallenin 24 saati hani o iş.
Pardon, doğru söylüyorsun.
Harbiden bir bölüm 24 saat gibi geçiyordu o dizide.
Evet yani mahallede olur böyle işte. Araları hızlandırırlar. Müzikle
Tabii.
Keşke benim hayatımda bazı yerleri hızlandırılsa ve müzik girse orada.
anlatılır işte bir.
Hani Volkan şimdi oturdu, işlerini yapıyor.
Muhteşem olurmuş.
<laughs> Ya böyle bir ya bitse yani işin oh be falan.
Aynen abi öyle. <laughs>
Bitti ne güzel falan.
Öyle değil mi?
<laughs> Öyle müzikler girse, tuşa bassak. Çok iyi.
SGK'da sıralar. <laughs>
SGK'da bekledi, 2 saat geçmedi. <laughs>
Gene bitti. Öyle bir cihaz olsa ya mesela. Kaç para verirsiniz Volkan Bey? Ben böyle bir cihaz veriyorum.
1000 lira veririm, 1000.
<laughs> Bin.
Tam 1000 lira veririm. <laughs>
<laughs>
Öyle deme, büyük para
Hakikaten ya.
<laughs> Doğru, 1000 lira.
abi. Nereden baksan 200 dolar etmiyor.
Falan yapıyorlar. 1000 lira doğru.
Ama nasıl bir cihaz olacak? Yani kulaklıktan farklı bir
Bir
Basacak böyle.
şey.
tuş, bir tuş.
Aynen.
Hani klik vardı ya Adam Sandler'ın, öyle bir şey.
Ha ha eyvallah.
Aynen.